Şimdi şu hadis-i şerife bakın muhterem kardeşlerim. Ebu Hureyre radıyallahu anh bu hadis-i şerifi bize aktarıyor. Buhari-i Şerif'te geçen bu hadis-i şerif. Muttafakun aleyhtir bu hadis. Yani diğer kaynaklarda da var. Diyor ki Ebu Hureyre radıyallahu anh, Allah Resulü aleyhissalatü vesselam şöyle buyurdular. Allah'ın tavvafun denilen melekleri vardır. Yani onların ismi öyledir. Ne yaparlar yani? Onlar insanların arasında sokaklarda, oralarda, buralarda dolaşırlar. Gezerler. Tavvafun. Var yani. Şur- şurada da var. Dışarıda da her yerde var. Allah'ın melekleri. Sayısını kim bilir? Allah bilir. Allah'ın meleklerinin sayısını Allah'tan başka kimse bilemez. Sadece Allah bilir. Her bir yağmur tanesini bir meleğin taşıdığını düşünürsen Allah'ın gücünü, azametini, meleklerinin sayısını anlarsın. Allahu Ekber, Subhanallah dersin. İşte bu melekler de var, görevli. Tavvafun. Neymiş bunların görevi? İnsanların dolaştıkları yerlerde, oturdukları yerlerde dolaşırlar ve bakın ne yaparlar? Zikir yapılan yerleri ararlar. Allah'ın zikredildiği yerleri ararlar. Yani namaz kılınan yerleri, Kur'an okunan yerleri, ilim meclisi olan yerleri, Allah Allah denen yerleri ararlar. Nerede Allah zikrediliyorsa. Bütün çeşitleriyle, bütün şekilleriyle, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ashabının yaptığı üzere bütün bu şekilleriyle yapılan her yerde zikir meclisi varsa onları ararlar. Ne zaman ki öyle bir topluluk herhangi birisi bulursa diğer melaike-i kirama hemen seslenir. Gelin, gelin yetişin. Aradığımızı bulduk der. Allah onun için görev vermiş. Ben buldum der yani önce. Siz de gelin buraya. Her bir melek oraya gelir. O görevli meleklerden dünya semasına kadar, yani ilk semaya kadar o melekler o Allah'ı zikreden müminlerin etrafını kanatlarıyla sararlar. Allah'ın rahmeti oraya gelir artık. Şimdi vallahi billahil azim, ihlasla Allah'ın rızasını aramak üzere Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin bir hadis-i şerifin, yani onun adapla, ahlakla alakalı söylediği bazı meseleleri öğrenmek üzere ben bu zikir meclisine geldim diyorsanız vallahi Rabbim böyle kabul eylesin. İşte burası öyle bir zikir meclisidir. Fevallahil azim öyle bir zikir meclisidir. Hadis-i şerif çünkü sahih. Onu bildiriyor. Şimdi bu rivayete göre dünya semasına varıncaya kadar kanatları ile melaike-i kiram etrafımızı gölgelendirdiler. Sekinet, bereket, rahmet, kalp huzuru, bir güzellik var. Sonra devam ediyor hadis-i şerif.
Allah mutlak ilmiyle her şeye kadir olduğu halde, her şeyi bildiği halde, her şeyi işittiği halde biz öğrenelim diye meleklerine şöyle buyurur. Ey meleklerim, kullarım ne diyorlar? Ne diyorlar kullarım? Derler ki melaike-i kiram, Ya Rabbi, Subhanallah diyorlar, Elhamdülillah diyorlar, La ilahe illallah diyorlar, Allahu Ekber diyorlar, La havle ve la kuvvete illa billah diyorlar. Seni zikrediyorlar, seni anıyorlar ya Rabbi. Yüceliğin hakkında, büyüklüğün hakkında, ayetlerin hakkında, Resulün hakkında anlatıyorlar, anıyorlar, hatırlıyorlar ya Rabbi derler. Allah buyurur ki o zaman, peki beni gördüler mi o kullarım? Beni gördüler mi? Hayır ya Rabbi, vallahi görmediler. Peki beni görselerdi ne yaparlardı? Ya Rabbi o zaman delicesine bir başka iştiyakla yaparlardı. Yani şu andaki yapmış olduğumuzun tarif edilmeyecek derece derece üstünde bir başka iştiyakla yaparlardı. E peki ne istiyor o kullarım? Soruyor Allah, hadis devam ediyor. Ya Rabbi cennetini istiyorlar. Cennetimi gördüler mi? Görmediler vallahi. Görselerdi ne yaparlardı? Daha şiddetli bir şekilde o cennete girme için çalışırlardı ya Rabbi. Neyden kaçınıyorlar? Neyden korunmak istiyorlar? Cehennemden ya Rabbi. Gördüler mi cehennemi? Görmediler. Peki görselerdi ne yapardı? Oraya girmemek için ne yapılması gerekiyorsa o önlemleri alıp onları yapmazlardı ya Rabbi diyor melaike-i kiram. Böyle deyince melaike-i kiram Allah Celle Celaluhu şöyle buyuruyor. Ey meleklerim! Siz de şahit olun ki ben onların hepsini affettim. Bağışladım diyor Allah Celle Celaluhu. Biri soruyor meleklerden. Ya Rabbi, onların arasında birisi var ki o o meclise seni anmak, seni zikretmek için gelmemiş, bir işi var onun için gelmiş oraya. Niyetlere göre ameller. O bir işi var, o işinden dolayı, yani normalde o dersi dinlemek, seni anmak, Resulünü hatırlamak için değil. Ama o işinden dolayı oraya gelmiş. Allah buyuruyor ki, o mecliste olan kişiler öyle kişilerdir ki, yani o Allah'ı anan, o erler, o yiğitler öyle kimselerdir ki, onların arasında bulunan da bedbaht olamaz. Onu da affettim. Buhari-i Şerif'te bulunan bu hadis-i şerifte muhterem kardeşlerim, Allah Celle Celaluhu'nun Allah'ı anmak, onun dinini hatırlamak, öğrenmek için bir araya gelen insanlara söylemiş olduğu, bildirmiş olduğu işte bu mübarek merhametinin tecellisi. Şimdi bir mümin böyle ortamlardan hiç uzak durur mu? Allah'ın gazabının olduğu yerler de var. Allah'ın gazabının, lanetinin yağdığı mekan, yağdığı mekanlar da var. Allah'ın haram kıldığı yerlere Allah'ın gazabı, Allah'ın laneti yayma, yağmaktadır. İşte diskotek dedikleri yerler, işte kumarların oynandığı yerler, işte içkinin içildiği yerler, kadınlarla erkeklerin bir araya geldiği, Allah'ın Allah'ın haram kıldığı şekilde bulundukları yerler, vallahi Allah'ın gazabının yağdığı, lanetinin indiği mekanlardır. Bedbaht olan insanlar, onların arasında bulunanlar da onlar gibi bedbahttır. Ben sadece bakmak için gittim demek kurtarmayacaktır. Öyleyse müminlerin arasında bulunduğumuz vakitleri çoğaltmamız gerekiyor muhterem kardeşlerim. Müslümanların arasında bulunduğumuz vakitleri çoğaltmamız gerekiyor muhterem kardeşlerim.